Evet. <laughs> Aynı anda hem YouTube'dayım şu an galiba hem de Instagram'dayım. Evet. Şu anda canlı yayına katılanlardan ricam online'salar Instagram'ı birazdan kapatacağım arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. O yüzden YouTube'a geçebilirseniz oradan devam edeceğiz meditasyonumuza. Bu arada da mumlarımızı yakalım. Hazırlığımızı yapalım hep birlikte. Evet. <laughs> Çok büyük bir mum yaktım. Ve birazdan hazır olacağız. Instagram'daki arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. YouTube kanalıma geçebilirseniz yayını oradan devam edeceğiz. Şimdi merhaba Burcu, YouTube'daki arkadaşlar Burcu sen ya da diğer arkadaşlar beni net duyabiliyorsanız yazabilirseniz çok memnun olurum. Evet, biliyorsunuz bugün 8-8 Aslan Kapısı diyoruz. Bu kapılar nedir ne değildir? Çok detaya girmeden şunu söyleyeceğim. Tıpkı hani dünyanın enerji meridyenleri olan ley hatları olması gibi işte belli dönemlerde, hatta ben ilk çalışmaya başladığım dönemlerde böyle konularda sohbet ettiğim bir müdürüm vardı ve şey demişti: cumaları ve yağmur yağarken dua kapıları açılır. Bol bol dua et Kübra demişti. Hakikaten bunu deneyimlediğimde de yağmur yağarken ettiğimiz duaların daha iyi kabul olduğunu, daha hızlı kabul olduğunu gözlemlersiniz siz de. Bu tarz özel zamanlar vardır ve bu özel zamanlarda meditasyon yapmak ya da dua etmek aslında o dönemde daha yüksek enerjiler olduğu için bizim enerjimizin daha hızlı yükselmesi ve dönüşmesine yardımcı olur. O yüzden de 8-8 kapısı gibi portalların açıldığına inandığımız böyle özel günlerde bir araya gelip hani dua etmek, meditasyon yapmak, çalışmalar yapmak aslında bizim enerjimizi yükseltir ve neye yol açar, neye yardımcı olur daha doğrusu. Şimdi bizim istediğimiz şeyin enerjisi bu seviyede, bizim enerjimiz bu seviyede ve aslında böyle zamanlarda birazcık güçlendirici etkiyle enerjimizi daha kolaylıkla istediğimiz şeyle denkleştirebilir hale geliyoruz. Ama benim bugün söylemek istediğim şey şu, biliyorsunuz kanalda, YouTube kanalında çok fazla işte bolluk bereket meditasyonu var. Bunları yapmanızı tavsiye ederim. Zaten şu an aramızda olan ve bu meditasyonu yapan ve çok güzel sonuçlar alan arkadaşlarımız da var. Çok güzel, bunlara devam edin. Ama bunlara devam ederken aklınızda hep şunu da tutmanızı isteyeceğim sizden. Aşk olabilir, para olabilir, ne olursa olsun. Maddesel bir şeyden ziyade eğer ki dönüşmeye ve tekamül yolunuzda kolaylıkla ilerlemeye niyet ederseniz, o zaman o işte bolluk berekete de niyet ederek yaptığınız meditasyonun sonucunu çok daha hızlı alırsınız. Çok daha keyifli alırsınız. Instagram'daki arkadaşlar, sizleri YouTube'a bekliyorum. Kübra Özgüvenç kanalımda canlı yayında devam edeceğiz meditasyona. Burayı kapatıyorum şimdilik. Hepinizi oraya bekliyorum. Sayacağım. <laughs> Herkes orada mı? Yorumlara yazın lütfen. 2 dakika içinde meditasyona başlıyoruz. Evet. Şimdi gelelim bugünkü meditasyonumuza. Bu kapıyla birlikte her birinizden ricam şu. Hayatınızda ne yapsam olmuyor dediğiniz, dönüştürmek için çok çaba gösterdiğiniz ne varsa bunlara odaklanabilirsiniz. Çünkü bunlar bizim bilinç seviyemizde ya da tekamül yolculuğumuzda aslında bir türlü dönüştüremediğimiz noktaları temsil ediyor. Yani bunlar sadece birer gösterge. Bolluk bereketinizin olmaması bir gösterge. Ya da işte hayatınızın aşkını çekmemiş olmanız bir gösterge. Ya da ilişkilerimizde bilmem ne yaşamamız bir gösterge. Dolayısıyla bu göstergelere bakarak ama asıl niyetimiz dönüşmek ve tekamül yolculuğumuzda ilerlemek olarak birlikte bir toplu bir niyette bulunalım şimdi. Dilek dileyelim hep birlikte. Evet, gözlerinizi bir kapatmanızı istiyorum her birinizden. Gözünü kapatmadan Instagram'dan gelenler ben geldim yazarsa daha iyi olur. Hepinizi <laughs> göreceğim. Instagram'da görüyordum kim var diye. Merhaba. Evet. Şimdi gözlerinizi kapatın. Şimdi yavaş yavaş burnunuzdan nefes alın ve ağzınızdan nefes verin. Ve her nefeste hani bir yemeği ağzınızda yavaşça çiğnerken tadını daha iyi alırsınız ya. Aynı o şekilde o nefesi hissederek almaya özen gösterin. Yapabildiğiniz kadar.
Nefes alın. Nefesin tadına bakın. İçinizin şükür duygusuyla dolduğunu ve yüzünüzde bir gülümseme oluştuğunu fark edeceksiniz. Bunu fark edin. Ve bu şükür duygusuyla, bu farkındalıkla şimdi hep birlikte niyetimizi edelim. Benim ve bu çalışmaya katılan herkesin, şu anda ve daha sonra kayıttan izleyecek olan herkese, hayat yolculuğundaki, tekamül planındaki, farkındalığındaki, dönüştürmekte zorlandığı her ne varsa, hayatın neşe ve keyifle deneyimlemesini engelleyen her ne varsa, sevgiyle serbest bırakmaya, zihin, beden ve ruhsal seviyede, duygusal seviyede bu dönüşümü yaşamaya ve günlük hayatımızdaki göstergelerinde de bunu fark etmeye niyet ediyorum. Nefes al ve ver. Şu anda sanki bir ateşin başında oturmuş, bir çember halinde bir sürü kişiyiz. Aslında yan yanayız. Bunu hisset, yalnız olmadığını, hep birlikte olduğumuzu hisset. Elini göğsüne koyabilirsin, kendine sarılabilirsin. Bedenin kendini nasıl rahat hissedecekse, ellerini, bacaklarını o şekilde yerleştir. Omurgan dik olsun eğer oturuyorsan. Ve şimdi oturduğumuz bu dairenin etrafında, tam ateşin üstünde sanki bir hortum gibi enerji alanının yavaşça açılmaya başladığını göreceksin.
Bu bir ışık ipliği olabilir. Bir iplikçik sanki gökyüzünden aşağı kadar iniyor gibi. Bir boru imgeleyebilirsin. Bir hortum imgeleyebilirsin. Sen seç. Hangisi sana daha iyi, daha güvende, daha huzurlu hissettiriyor? Ve şimdi bu iplikçikten akan enerjinin genişlediğini, önce ateşin olduğu alanı, sonra ateşle senin aranda kalan boşluğu, sonra seni ve bu dairenin başında, bu çemberin başında oturan her birimizi içine aldığını ve yıkadığını imgele. Ben bu ışığı mavi beyaz olarak görüyorum. Bak bakalım senin ışığın ne renk, sen ne renk görüyorsun? Şimdi bir süre konuşmayacağım. Her birimiz içimize döneceğiz ve içimizde bir yolculuk yapacağız. Orada zihninde beliren ne varsa bırak belirsin, temizlensin. Bu mavi beyaz ışıkla yıkansın.
Gözlerin kapalı. Normal akışında nefes alıp vermeye ve sanki bedenindeki her bir hücreden, derinin üzerindeki her bir kıl kökünden, gözenekten dışarıya doğru akan ve bu mavi beyaz ışıkla yıkanan, sana ait olmayan inançları, blokajları, yükleri yıkanırken gör. İzin ver mavi beyaz ışık hepsini yıkasın. Bedeninde rahatsız olan bir yer varsa, özellikle bu bir organın olabilir, bir bölgen olabilir. Oradaki enerjiyi dışarı attığını hisset ve imgele. İzin ver. Ruhunda, bedeninde, zihninde hissettiklerin, düşündüklerin, deneyimlediklerin, sana değerli hissettirmeyen her ne varsa, sana yetersiz hissettiren her ne varsa, Nefes al, nefes ver ve nefes verirken tüm bu değersizlik, yetersizlik duygularını serbest bırak ve onlardan özgürleş. Ve içinden şu cümleyi tekrar et. Değerli ve yeterli olduğumu biliyorum ve hissediyorum. Şimdi kafanın üzerinde bir balon imgele. İstediğin renkte olabilir bu balon. Ve biraz önce söylediğimiz bu cümleyi o balonun içine yerleştir. Değerli ve yeterli olduğumu biliyorum, hissediyorum. Ve izin ver balonun her bir milimetresi bu cümleyle dolsun. Bu cümlenin enerjisiyle dolsun. Şimdi o balonu yavaş yavaş başının üstüne yaklaştır. İmgeleyerek. Nefes al ve nefes aldıkça o balon yavaş yavaş başından bedenine doğru giriş yapsın. Balonun içinde biriken bu değerliyim, biliyorum ve hissediyorum enerjisi fizik bedenine doğru ve enerji bedenine doğru hızla ama senin hızınla, senin uygun gördüğün hızla aksın. İzin ver aksın. Başının en tepesinden ayak parmaklarının en uç noktasına kadar. Fizik bedeninde, enerji alanında, bedeninin çevresindeki enerjisel alanda dahil olmak üzere sana ait olan tüm alanlar bu enerjiyle dolsun, dengelensin ve mühürlensin. Değerli olduğumu biliyorum ve hissediyorum.
Değerli olduğumu biliyorum ve hissediyorum. Değerli olduğumu biliyorum ve hissediyorum. Bunu yüzünde bir gülümseme oluşana kadar lütfen tekrar et. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Senden ricam günün geri kalanında kendine şu soruyu sorman ve aksiyon alman. Şu anda neye ihtiyacım var? Ve bu videoyu sosyal medya hesaplarında paylaşırsan da ayrıca çok sevinirim. Hoşça kal. Mutlu bir gün, mutlu bir akşam olsun. <laughs>